Selam arkadaşlar, F C Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ve Milletler Ligi'nde Filenin Sultanları üçüncü olarak bronz madalyaya ulaştı. Filenin Sultanlarını canı gönülden tebrik ediyorum. Ee, yakın zamanda Tokyo Olimpiyatları da başlayacak. Ona, onun için de şimdiden başarılar diliyorum. Onunla ilgili de sizlere maç takvimini ve hangi takımlarla karşılaşacağımızı da aktaracağım. Öncelikli olarak Milletler Ligi'ne de biraz değinmek istiyorum. Milletler Ligi'nde e, Filenin Sultanları on beş maçta on bir galibiyet ve dört mağlubiyet alarak e, dördüncü sırada tamamladı. Ve e, playoff yani yarı finale kalma hakkı kazandı. E, birinci sırada sezonu birinci sırada bitiren Amerika olmuştu. İkinci sırada Brezilya, üçüncü sırada Japonya, dördüncü sırada ise e, milli takımımız bitirmişti. Ve e, Amerika ile yapmış olduğumuz yarı final mücadelesinde e, Amerika'ya maalesef üç sıfır mağlup olduk. E, Brezilya'da Japonya'yı eleyerek e, finale adını yazdırmıştı. Dolayısıyla Japonya ile bronz madalya için karşı karşıya gelmiştik. Ve Japonya karşısında üç sıfırla e, galip ayrılarak e, bronz madalyanın sahibi olduk. Turnuva genelinde özellikle Ebrar'ın e, katkısı, coşkusu, agresifliği üst seviyedeydi ve çok iyiydi. E, aynı zamanda Kaptan Eda'nın da e, performansı keza e, kenara itilmeyecek derecede iyi seviyedeydi. E, tüm takım olarak aslında e, güzel sonuç elde ettiğimizi ben düşünüyorum. Olimpiyatlarda e, dediğim gibi çok kısa süreç var. yirmi beş Temmuz'da ilk maçımıza çıkacağız olimpiyatlarda. E, bir aydan daha kısa bir süreç kaldı şu an için. Ve e, olimpiyatlarda mücadele edeceğimiz takımlar Çin, e, daha doğrusu grubumuzda bulunan takımlar Çin, İtalya, Amerika, Arjantin ve Rusya e, olacak. İlk mücadelemiz e, az önce de söylediğim gibi yirmi beş Temmuz'da Çin ile olacak. E, ben bu gruptan çıkacağımıza inanıyorum e, olimpiyatlarda ve olimpiyatlarda da e, bir hayli üst seviyede, hatta belki de e, bu sefer şampiyon olarak e, turnuvayı bitirebileceğimize inanıyorum. Çünkü hem jenerasyon olarak genç bir jenerasyona sahibiz, hem de tecrübemiz de üst seviyede olduğunu düşünüyorum. E, Guidetti de zaten e, uzun yıllardan beri milli takımımızın başında antrenörlük yapıyor. Dolayısıyla e, takım içerisinde e, coşku ve e, sinerji üst seviyede. E, Tokyo Olimpiyatlarından başarıyla bir sonuç alacağımıza inanıyorum. E, tekrardan Milletler Ligi'ndeki bronz madalya için e, Filenin Sultanlarını kutluyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.